Ebru, duydun mu olanları? Yekta Bey kayıpmış.
Biliyorum. Şoförümden öğrendim.
Ya görsen, bütün hastane yazdı. Medyadan saklıyorlar ama. Bize de kimseye bir şey söylemeyin dediler.
Neden şüpheleniyorlar peki?
Kimi intihar diyor işte. Yekta Bey gibi zeki adamlar böyle şeyler yapabiliyormuş bazen. İşte bazısı da kalp krizi geçirmiştir, suya düşmüştür falan, bilmiyorum ya.
Belki de kaçırılmıştır canım.
Boğazın ortasında.
Yani ne bileyim, o geldi aklıma. Gökhan nerede?
Sen hiç üzülmüyor musun ya? Hani aşıktın bu adama? Hani geberiyordun acından?
Erkekler için değmez. Ben bazen unutuyorum bu gerçeği. Neyse. Sen Gökhan nerede demiştin?
Senin odana kapadı kendini. Artık onun da derdi neyse.
En başından beri biliyordun değil mi Yekta'yla arkadaş olduğumu? Tabii İdil'i de.
Evet. Seninle nişanlıymış. Sonra Yekta elinden almış. Bütün hikayeye hakimim yani.
Beni neden hayatına dahil ettin? Neyin peşindesin Ebru?
Bak. Bunu söylemek acı veriyor ama... Sen araçtın Gökhan. Amaç değil.
Amaç Yekta'ydı çünkü.
Yapma bunu. Seni kullanmışım gibi konuşma. Yekta olmasaydı ilgilenecektin sanki benimle.
Evet. Yekta hayatında olsa da olmasa da ilgimi çekmiştin. Sen bir araç değildin Ebru. Senden gerçekten hoşlandım.
Doğru mu bu?
Neden şaşırdın? Çok güzel vakit geçirdik. Devam etmesini istedim. Ama duygularım sende karşılıksız çıktı.
Ben böyle hissettiğini hiç anlamadım. Benimle oyalandığını zannediyordum.
Kendine haksızlık ediyorsun Ebru. Sen her erkeği mutlu edebilecek bir kadınsın.
Ama böyle düşünmeyenler var. Bana değer vermiyorlar.
Yekta'dan mı bahsediyorsun?
Evet. Bak biliyorsun. Ben de bir takıntı.
Ortadan kaybolmuş.
Biliyorum.
Senin bu olayla bir alakan var mı Ebru?
Saçmalama. Bak. Ben o adama aşığım. Ona asla zarar veremem.
İnsan en sevdiğine zarar verir maalesef. Seni çok özleyeceğim. Mutlu olmayı hak ediyorsun.
Beni bir daha görmeyecek misin?
Sen bize şans tanımadın Ebru. Hoşça kal.
Gökhan beni sevmiş. Yekta da sevebilir.